Günaydın. Günaydın deyince Deniz kaçıyor. Çimenlerimiz büyümeye başlamış. Çiçekler de çıkmaya başlamış. Toprağına bak bakayım, ıslak mı?
Yep.
Islak mı?
I guess we watered it lots of days that it stayed wet, and then when it stayed wet, it started to grow.
Günaydın demek yok mu?
Günaydın herkese.
<laughs> Dün hava çok güzeldi. Bakayım.
But today's even better.
Yok, bugün bir tık daha soğuk sanki.
Yesterday it said today would be cloudy and sunny because it had cloudy and sun.
Evet, dün rüzgarlı görünüyordu ama o sonraki zamanlardaydı. Onun öncesinde güzeldi. Dün hava çok güzeldi. Bu arada yüzümü yıkadım, kremledim, bir kırmızı görünüyorum ya.
Don't forget, we're gonna... Mummy, don't forget, we're gonna invite Yusuf to Radnor Park with us.
Tamam, söyleyeceğiz anneciğim. Tamam, tamam söyleyeceğiz aşkım. Dün hava çok güzeldi. Bayağı yani Deniz montunu çıkarttı, gezdi. O derece güzeldi. Parka gittik. Bırak, o benim el işim. Kazak yapmaya, yok, hırka yapmaya başladım da kendime. Deniz sağ olsun şu anda onu katlediyor. Niye batırıyorsun? Niye çıkarttın poşetten?
Yeah.
Dün hava çok güzeldi. Parka gittik işte. Yani o kadar kalabalık olacağını açıkçası tahmin etmemiştim ama bayağı bir kalabalıktı. Çok durmadık. İşte biraz hava aldık, geldik. Olmasa kapının önüne çıkacaktım o derece. Dedim bari çayımı kahvemi alayım. Kapının önüne oturmaya çıkalım diye düşünmüştüm. Sonra dedim neyse parka gidelim. Deniz biraz parkta dolansın. Hem de bana yürüyüş olmuş oldu. Güzel oldu yani. Bugün de düşünüyoruz. Kahvaltı yapacağız şimdi. Bir şeyler hazırlayacağım. Ondan sonra şöyle etrafı bir toplayalım Deniz. Ondan sonra gidebiliriz, tamam mı? Ama sadece hızlı olursak. Hızlı olmazsak hiçbir yere götürmüyorum.
Oh, but if I be extra quick and I haven't, if I was extra quick and I had much more time and I didn't spare all of my time, can I please have one ice cream cone of my mermaid ice cream?
Eğer kahvaltını güzel yersen sana dondurma veririm, tamam mı?
Yes.
Gitmeden ben bir de brownie yapmak istiyorum. Bu aralar aşırı derecede canım brownie istiyor ama hani şöyle unsuz bir şeyler olsun diye.
Unsuz bir şeyler yapmak istiyorum. Dün Orhan'a hani un alır mısın demiştim, badem unu da. Badem unu bulamamış. Hindistan cevizi unu almış. İlk kez Hindistan cevizi unu kullanacağım ben de. Daha önce badem unu kullandım. Fıstık unu da kullandım. Fıstık unu da fena değil de her şeye gitmiyor tadı. Fıstığın hani şu yer fıstığı var ya, biraz ağır olduğu için her şey tadı olmuyor. Bugün bayağı böyle şekersiz, bol koyu <laughs> ne diyorlar ona? Bitter çikolatalı bir brownie yapacağım. Unsuz munsuz bir şeyler yapacağım.
You mean a brownie?
Hani sırf böyle brownie yapacağım, evet.
It's not called a brownie, it's called a brownie.
Abo, yanlış söylemişim. İşte İngilizce bilen çocuğunuz olunca da böyle sizi yerer. <laughs> Brownie yapacağım. Brownie mi?
Yeah, brownie is called. Not brownie.
So it's not brownie.
It's brownie.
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 Okay.
Brownie.
Tamam. Brownie yapacağım bugün.
Butter out.
<laughs>
Butter out. Yeah, brownie.
Tamam. En azından böyle ne derler ona?
That's how you spell brownie, by the way.
Şeyimi körelteyim yani. Canım istiyordu şöyle çikolatalı bir şeyler. Brownie yapalım. Brownie.
Brownie, not brownie.
Evet. Brownie demedim ya.
Brownie. Brown.
Deniz kreşe ilk başladığında işte başladı. İngilizce bilmiyor. Yani bir yes biliyor, bir no biliyor. Başka hiçbir şey bilmiyor. 2 hafta sonra bir geldi. İşte 2 haftada Deniz İngilizceyi bayağı hani birazcık anlayacak kadar çözdü. 2 hafta sonra işte süt istiyor bizden. Ama milk diyor ona. Ben de hey kızım milk mi istiyorsun diyorum. O öyle söylenmez ki diyor. Milk değil diyor. Milk diyor. Milk nasıl söyleniyordu anneciğim?
Milk.
Ha?
Milk.
Milk. Ben yanlış söylüyormuşum. Bir baktım 2 hafta sonra beni düzeltmeye başladı. Bu hep böyle devam etti gitti yani. Deniz bundan sonra hep beni <laughs> düzeltmeye başladı. Bazen iyi oluyor. Yeni şeyler öğreniyorum Deniz'den. Bak bazen böyle şey oluyor ya, dilimin dönmediği zaman ya işte yapamıyorum kızım, ben senin gibi söyleyemiyorum diyorum. Yok diyor, sen yanlış söylüyorsun falan. Değil mi? Cadı seni.
I guess it was so sunny yesterday.
Bak güzel güneş geliyor vallahi yüzüme yüzüme. Deniz hadi hızlı hızlı kahvaltımızı yapalım.
Yeah.
Yataklarımızı toplayalım.
Plus, flowers need.
Gitmeden dedim brownie'yi, yok brownie dedim adı. <laughs> Brownie'yi yapayım dedim. Öyle gidelim. Malzemeleri buraya çıkarttım. Aslında öyle ölçülü mölçülü de yapmayacağım. Yani kafama göre takılacağım. İlk kez deneyeceğim bu arada bunu. Şurada sütüm var. İşte şu kadar falan bir süt koydum. Bunu çikolatayla eriteceğim sütü. 3 tane yumurtam var. Muzum var. Hani tatlandırsın diye muz koyacağım. Şöyle bir Hindistan cevizi yağı, Hindistan cevizi unu, biraz tuz koyacağım. Biraz da karabiber koyacağım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. 3 tane yumurtam var elimde. Şimdi onları bir güzel çırpacağım. Şöyle bir tane ezmiş olduğum muzum var. Onu ekleyeceğim şimdi. Tabii ki de bu yerinde durursa. Yaptıkça ölçülerini de söyleyeceğim bu arada. Şöyle sütüm var. Hemen bakıyorum ölçüsüne. 150 mililitre. Bu sütün içerisine Hindistan cevizi yağı koyacağım şimdi. Dur yıkayacağım anneciğim, bir saniye müsaade et bana. Çok koymayacağım Hindistan cevizi yağını. Şöyle bir kaşık kadar falan sütün içine atıyorum. Şimdi sütü ısıtacağım. Mikrodalgaya atacağım mecbur. Vaktim yok çünkü. Isıtacağım. Sonra içerisinde çikolatayı eriteceğim. Şimdi içerisinde çikolatayı eriteceğim. Bu 150 gram bir çikolata bu arada. Şu an yarısını aldım bakalım. Duruma göre biraz daha ekleyeceğim.
Sanırım hepsini eklesem olur. 150 gram da ekleyeceğim. Karışıma ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Çünkü hala sıcak. Ve içerisinde yumurta var. Biraz kakao da çıkarttım. Biraz kakao da katmak istiyorum içerisine. Şöyle bayağı yoğun yoğun bir brownie yapıyoruz. Şöyle dolu dolu 2 tatlı kaşığı attım. Onun haricinde şöyle birazcık tuz, biraz karabiber, unumu katacağım. Bu arada brownie'ye kabartma tozu katılmıyormuş. Ben bunu daha yeni öğrendim. Şöyle dolu dolu bir kaşık attım. 2 atalım. Şöyle 3 atalım, bir bakalım duruma. Biraz daha kıvam alsa daha güzel olacak sanki. Çünkü brownie bildiğim kadarıyla böyle katı kıvamlı bir oluyor çiğken. Kaç attım saymadım bile. 4 tane attım galiba. Toplamda 6 oldu. 6 mı? 7. 7 oldu galiba. Sanki biraz katı oldu. Az daha şey olabilirdi. Yoğunluğu çok oldu. Bilemedik ama. Neyse bu şekilde bir deneyelim bakalım nasıl olacak. Sonuçta bu benim deneme yanılma brownie'm olacak. Şimdi bunu fırına atacağım. Çıkarttım. Daha dumanı üstünde. Şöyle göstereyim size. Üstünden çok azıcık kopartıp yedim ben. Beğendim. Böyle çok fazla tatlı değil. Haliyle sonuçta bir tane muz var sadece içerisinde. Ama zaten ben böyle seviyorum. Böyle hani yoğun bir çikolata tadı. Bayağı güzel. Ben sıcaklıktan yiyemiyorum.
Çok iyi. Ben beğendim. Bunu badem unuyla da yapabilirsiniz bu arada. Çünkü Hindistan cevizi ununun tadı gelmiyor bile yani. Badem unuyla denemiştim galiba böyle bu tarz bir şey. Çok güzel. Eminim Deniz sevmeyecektir. Denettireyim. Deniz!
Yeah?
Bir gelsene şu brownie'nin tadına bir bak bakayım.
Coming.
Ama benim çok hoşuma gitti. Ama tam da emin değilim yani. Bak bakayım sevecek misin? Çok senin tarzın değil ama.
Mmm.
Beğendin mi? Gerçekten. Bak bakayım. Değişik değil mi?
But a little bit too chocolatey. But on the bright side, it's good.
Chocolatey. Hı hı. Biraz böyle yani çok çikolatalı çikolatalı. Tabii o kadar çikolata koyunca böyle oluyor. Hı?
Today for our dinner, can you please make me that potato dumpling?
Hı. Potato dumpling mi?
Yeah, you know, the dumpling with potato in it.
Lok mu istiyorsun? Ondan yapamam annem. O çok uzun sürüyor ama
For dinner.
noodle yapıyorum bugün.
For dinner?
Ya, noodle.
Okay.
Olur mu? Ah, ye. Saçlarını yapalım. Şuradan iki tane öreyim mi saçlarını? Bence öreyim.
Okay. But do thin ones.
Tamam. Hı. Şöyle iki tane sadece şurada minik. Olur mu?
Yeah, and then this bit will look beautiful.
Hı hı.
Don't forget to do my nail polish.
Ona vakit yok ama.
Okay, then we'll do when we come back.
Hı hı.
In the olden times, people threw junk on the floor while the ground was still low. And then when they made that hole, the rubbish was stuck there.
Hı hı. Deniz yine anlatıyor bir şeyler.
That's why I can see it, maybe. It doesn't like, doesn't this look like, Mummy, doesn't this look like one of those things, those leaves, those awkward leaves?
Hava güzel, fena değil. Efendim? Ne? Biraz benziyor evet.
Yeah, because it is shaped as them.
Hı hı. Hava güzel dediğim gibi. Yani 10-11 derece ama iyi yani. Sonuçta geçen hafta eksilerdeydik. Bu hafta daha iyi. Şimdi parka doğru gidiyoruz. Yusuf da uyanmış. Birazdan onlar da gelecekler. Biz de dedik fazla hani gün ışığını şeyini kaçırmayalım. O yüzden biz erken gidiyoruz birazcık.
By the way, always.
Öyle. Gel karşıya geçelim. Tut elimden.
Why didn't I bring my sunglasses in the first place?
Scooter'ını almak ister misin?
No thanks.
He?
No thanks.
Ne buldun? Neymiş o? Onları yemiyoruz değil mi anneciğim? Çünkü ne olduğunu bilmiyoruz.
What are they?
Hiçbir fikrim yok ama yani ne olduğunu bilmediğimiz için yiyemeyiz.
Throw it there. I think that was the last one.
Zehirlenebiliriz. Ha?
Because I couldn't see any more of those things.
Daha önce gösterdiğim bir park vardı. Oraya gidiyoruz şimdi. Şöyle kocaman bir yeşil alanda bir parktı. O tarafa gideceğiz şimdi.
Bye, Sarah.
Yengesiyle konuşuyor Deniz.
Okay, bye, Sarah. Bye.
Konuştun mu? Ne diyor?
She said Yusuf's gonna finish his food in a minute.
Sü. Okay. Bunu çocukken ben de çok yapardım. Baya baya yapardım.
Did you like
Evet, çok severdim.
so high that did you spin it so high that it took you ages to finish it?
Ha? Yani yapabildiğim kadar yapıyordum. Bence yeterli anneciğim. Sıkıştı zincir. Bırak kendine. Bırak bırak.
Okay, now that was exciting.
<laughs> Allah seni.
That was exciting. <laughs> I can't believe I fell.
Ya Deniz çok alemsin ya. Aferin benim kızıma.
You have to climb up here. You have to go.
Yusuf the cheese. Gel. İnelim. Deniz abla geliyor, ondan sonra sen de gelsin, olur mu?
I think my
<laughs> Yamuldu gitti Yusuf.
Düzelttim bir ara mı?
<laughs> Ama hoşuna gitti. Deniz var ya, salıncağı pek sevmiyor ya.
Bebekken de Yusuf sevmedi.
Valla.
Ay nasıl gülüyor.
Aa! Yusuf.
Wii yapıyor. Düzelteyim önce, ondan sonra devam et, olur mu?
Okay. I gotcha.
Tamam hadi. Oldu sanki.
Woo!
Ben başlayayım mı?
Yeah.
Şeyi arkaya alsa, şuradan tutuyor ya, diğer eliyle de şu tarafı tutsa keşke.
He. Tamam, bir dakika Deniz. Şunu tut anne. Şunu tut. Evet.
Aferin Yusuf'a. Bak oldu şimdi.
Hazır mısın?
Whee!
Şuradan bak.
Yalamak yok.
Şuradan bakıyor, Derek var. Hadi Baş, let me in. She doesn't actually. She always just looks like she's
Ay, Deniz bayağı günün tadını çıkartıyor. Eve geldim şimdi. Deniz gelmedi benimle. Yengesine gitti o. Orhan işten gelince alacak Deniz'i. Kekim burada duruyor. Kek, pardon kek demiyoruz. Brownie. Brownie'miz duruyor duruyor. Bak soğuyunca da şey gibi oldu. Böyle ağızda kum gibi dağılıyor. Pek iyi oldu ya <laughs> bu. Vallahi çok güzel oldu. Ben de <coughs> boğuluyorum. Allah'ım ölecektim. Ben de yemeğe başlayacağım şimdi. Menümüzde bugün tavuk kanadı var. Şöyle barbekü soslu falan bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yanına da noodle yapacağım. Geçenlerde soya fasulyesi almıştım. Bunlar ziyan olmasın. Çabuk kötü oluyor çünkü. Onlardan noodle yapacağım. Bu kadar. Şimdi yemeğe geçeyim ben. Tabii yemek yemeyi <laughs> bırakabilirsem. Yemek yapmaya başlayayım ben. Birazdan Orhan gelir çünkü. Bugün ne okuyacağız biz? The Hungry Donkey. Dün de Türkçe bir kitap okumuştuk bu arada. O da burada duruyor hala. Yerine koymamışız. Dün de bunu okumuştuk. Bugün de bunu istedi Deniz Hanım. Evet. Artık yatma vakti. Bugünlük de bir vlogun sonuna geldik. Değil mi? <laughs> Konuşmama kararı aldı. Sen çok konuşuyorsun deyince artık susmaya <laughs> karar verdi. Bak. Ama hala yaramaz bu kız. Ama hala yaramaz bu kız.
No, I'm not.
Yes you are.
No, I'm not.
Bugünlük de bir vlogun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere.
İzlediğiniz için çok teşekkürler.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye.
Hoşçakalın.
Bye.